Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Onomy Protocol'ün testnetini anlatacağım. Şu an için testnet'in ödüllü olup olmadığına dair bir açıklama yok. Biz ödüllü olması ihtimaline karşın gerekli işlemleri yapacağız. Testnet'e katılacağız. Ödüllü olursa da ödülden faydalanacağız. Bu testnet'e katılmak için hem MetaMask hem de Keplr Wallet'a ihtiyacımız var. E, Goerli ağında katılacağız bu testnet'e, Ethereum Goerli ağında. Bu yüzden e, Goerli Ether'e ihtiyacımız olacak. E, Goerli Ether alabilmek için çeşitli faucetler var. Ben videonun açıklama kısmına faucet linklerini bırakacağım. Şuradan tweet'e bastığınız zaman sizi Twitter ekranına atacak. Orada MetaMask adresinizi yazıp tweet'i gönderdikten sonra MetaMask adresinizi alıp tweet'i gönderdikten sonra tweet'in linkini buraya yapıştıracaksınız. Gördüğünüz gibi şu kısma. Buradan da Give me Ether diyeceksiniz. Herhangi bir Ether şıkkını işaretleyip seçip Give me Ether diyeceksiniz ve size Goerli ağında Ethereum gönderecek. Ben de şu anda var. E, aldığım için tekrardan almayacağım. E, Goerli testnetine Ether aldıktan sonra işlemlere başlayabiliriz. Buradan cüzdanımızı bağlıyoruz. İşte benim sıfır iki Ether'lik bir balansım var. Goerli ağında daha önce nom almıştım. Nom balansım da var. Öncelikle buradan bnom almamız gerekiyor. Ben sıfır bir Ether'lik bnom alacağım. Buradan işlemi onaylıyorum. MetaMask'tan onay veriyorum. sıfır nokta bir Ether'e on yedi bnom aldım. Buradan next diyorum. Buradan get started diyerek Keplr Wallet'ımızı bağlıyorum. Keplr Wallet'ı bağlarken bende ağ ekli olduğu için şu anda eklemedi ama siz e, approve dediğiniz zaman size ağı da ekleyecektir. Keplr'a işte Onomy testnet ağı bende ekli. Daha önce işlem yaptığım için sizde de approve verdiğiniz zaman ağı ekleyecektir Keplr Wallet. Daha sonra istediğimiz miktarda e, binomları ben on bnom e, Keplr Wallet'a geçireceğim. Köprüleme işlemi yapacağım. Onun için önce approve diyoruz. Approve for bridging. Onaylıyorum. Aldığım binomlar için approve işlemi yapıyorum ve daha sonra köprüleme yapacağım. Bridge kullanarak binomları Keplr tarafına, Cosmos tarafına nom olarak geçireceğim.
Approve işlemi onaylandı. Buradan Return to Bridge Screen diyorum. Tekrar aynı yere geliyorum. Swap bnom for nom diyorum. İşlemi onaylayıp köprüleme işlemini başlatıyorum. Bnom'larımız nom olarak Cosmos tarafına geçecek. Köprüleme işlemi başladı. İşte otuz beş blok onaylandıktan sonra e, Cosmos tarafına nomlarımız geçecek ve bir sonraki işlem olan staking ile devam edeceğiz. Köprüleme işlemimiz gerçekleşti. Ethereum tarafındaki bnom'larımızı Cosmos tarafına nom olarak geçirdik. Buradan continue diyerek staking işlemine başlıyoruz. Start staking diyoruz. Buradan e, herhangi bir validatörü seçebilirsiniz. E, birden fazla validatöre de stake edebilirsiniz. E, ben daha önceden stake etmiştim. Fark etmiyor. İstediğinizi seçip e, parçalı bir şekilde de işte ben on nom geçirmiştim. Buradan beşini bir validatöre stake edeyim. Diğer beşini de işte stake işlemimiz gerçekleşti. Buradan Manage Staking diyerek daha önce stake ettiğiniz validatörleri görebilirsiniz. Buradan bir başka validatöre delege işlemi yapalım. Tekrardan işlemi onaylıyorum. Ve bu işlem de gerçekleşti. Onomy protokol genel olarak böyle testneti. İsterseniz buradan da e, binomları da satabilirsiniz. Yine daha fazla işlem yapmak için e, binomları Ether'e de çevirebilirsiniz. E, genel olarak işlemler böyleydi. E, ben her hafta girerek bu işlemleri tekrar etmeye özen gösteriyorum. Videonun başında söylemiştim. Ödüllü bir testnet olup olmadığı henüz açıklanmadı, net değil. E, ben şimdiden e, gerekli işlemleri yaparak olası bir ödülde e, bu ödülden faydalanmaya çalışıyorum. E, kolay bir testnet. Siz de bu testneti yaparak olası bir ödülden faydalanabilirsiniz. E, Onomy protokolün testneti böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.